Götten girmeye geliyor.
Berk Salih sen de indirsene kanka. Hah.
Aç mısın?
İndiriyorum kanki.
Aç değilim. Yarrak yedim kocaman doydum böyle adam amımıza koydu bizim.
Mehtap'ın bana WhatsApp'tan yazdığına bak. Aşkım kapını kapat sikmeyeyim.
Beyaz girdi. Tamam, beyaz girdiyse şöyle oluyor. Çizgili mi soktun sen? Şuradan benim bir free topum var ya. Hatta şöyle sert sokayım. Bak bak. Nope. Bak. Aa siktir. Gir lan. Çok çok hızlı vurdum ya.
Duvarladı Mete burayı. Duvara bak amına.
Onu aldım.
Ya ananı sikim öldüm ya.
Ama yani.
Yemin ederim gülmekten vururum.
Geniş bayağı.
Ortaya bir tane ses geçirmeyen panel lazım. Ortaya.
180 mi?
Pardon 1.80 diyorum. 180 santimetre.
1.80 işte abi.
1.80 niye karşı çıkıyorsun o zaman? Madem 1.80 ise niye karşı çıkıyorsun?
Masanın tanesi mi?
1.80? 180 santimetre amına koyayım işte. Nasıl niye karşı çıkıyorsun o zaman? Bunun ölçüsü 180.
Sence?
Yat yanına.
Ya olamaz lan.
Değil lan, ne 1.80 mümkün değil ya. Bu kız 1.50 değil mi amına koyayım? Nasıl 180?
Muhteşem bir tarif veriyorum, çek. Sucuğumuzu hazırlayalım.
Teyze var ya, gerçek bu arada. Çok iyi bu arada.
Botoks.
Ya yuh ya.
Korktum oğlum ya. Oğlum geri zıpladım.
Ya. Biz hazırız Çağrı bu arada.
Hazır mısınız? Benim oyun iniyor, bekleyin. <laughs> Şaka ve son şakaydı bu. Artık bu saatten sonra şaka yok. Bitti.
Doğru.
İlk el bıç vermesiniz.
Sen güvenebilir misin ya? Tamam gelin bıç gelin ilk el ama güvenebiliyorsan gelin. Bu kadar orospunun bir arada olduğu bir oyunda yani. İlk el bıçın olma ihtimali var mı yani? Eray nerede ya Eray?
Efendim
Eray ne yapıyorsun?
Poligondayım kanka, seni sikmek için hazırlanıyorum. Aa! Çok özür diliyorum Çağrı abicim.
Küfür yok Eray, bu küfür değil. Bak sana şöyle söyleyeyim Eray. Seni öyle bir sikeceğim ki. Tarihte bak şunu söyleyeyim. Tarihte seks denildiği zaman bizden bahsedecekler oğlum, onu söyleyeyim sana yani.
Ne bağırıyorsun be? Lan koptu.
Bunun yanında
Amına kodum çıkardı. Senin meğer çoklu kişilik bozukluğun var diyor. Lan öylesin tabii amına koyayım. Baksana bir beyinde iki tane adam mı olur? Ne işin var senin burada? Çık git ya hayatına. Sen siktir git amına kodum vücut benim diye mi ya? Lan bırak yani ben yapacağım.
Ya falan değil lan
Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya Allah Allah. Can ben yazıyor orada. Bayındır mı yazıyor amına koyayım? Benim adam Bayındır diye zaten ben de Can ben görünüm. Gitmeyeceksin de benimle aynı koltuğu paylaşmayı öğreneceksin daha. Öğrenmiyorsun da ben sana buradan bir türlü siktirmenin yolunu bulurum yani. Ya bir yürü git. Amına kodumun cahili konuşuyor boş boş. Chat siz benim yanımda mısınız lan? Ne senin yanında olacaklar? Kimi seviyorsunuz lan daha? Ben mi? Öteki şu amına kodum mu? Tike amına kodum şak bayılın ters takat. Kure kare.
Zaten.
Araydık ya.
Öyle almamız lazım. Cyber hızlı oynamamız lazım.
Ya ne diss saçmalamayın, ben kimse...
Yani-
Aa, ne oluyor? Kaçırdım bir dakika ya. Abuk subuk diss mis yazmayın. Vallahi hiç sevmiyorum ya. Ben kimseye diss falan atmıyorum ya. Şunu yapmayın ya.
Öyle almamız lazım. Cyber hızlı oynamamız lazım bizim. Allah yani yapacak bir şey yok. Allah.
Bak.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ananı sikeyim.
Yaptığı şeyi işte.
Hayır, karınca varmış üstünde bir sürü. Ananı sikerim. Ulan klavyeme döktüm hep. Allah aşkına pause alın. Şu Red Bull'un üstüne bir sürü karınca geldi.
Bilmiyorum nasıl aldım.
Sana bir şey atacağım abi.
At bakayım.
Gel arkandayım. Allah ağzım.
Ben de böcek yemiştim.
Hayır tamam şaka okey. Bu şey ne? Ne işe yarıyor bu?
<laughs> Bu ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor Sincap'a?
Kaçıyor ya bir de smoke içinden. Adam var, adam var.
Bırak gebersin, bırak gebersin. Bana koyayım çocuğu.
Hey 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 hey.
Kaybedeceğini bile bile oynuyorsun porno misali. Aynen. Pornonun da sonunda ne olacağını biliyorsun ama gene de izliyorsun amına koyayım.
Lima forehead falan yaptı.
Valla mı? Nasıl girersin lan? Valo'ya izlemiyorum.
Ya kanka bunu salalım artık ya bu Twitter makarasını. Aranızda çevirmenlik okuyan varsa kutuyu çevirebilirim.
Can you bildirim zamanımı?
Arka tampon dur, nasıl anlatsam şunu ya? Ya a**ına kodumun çocuğu.
Kime bağırdı ki?
Biliyordum bu arada ya.
Abi çok dikkatimi dağıtıyor ya.
Nerede patlayacak acaba?
Abi onun düdüğü koparılmıyor mu ya? O dönen şunu tut şöyle.
Ha, o yerde gezen süpürge mi?
Gerçekten bozuk ya. Değil mi Alp? Bazen evet. Sana katılıyorum kanka.
Robot, robot, aynen.
Mesela dışarı falan uçan oluyor oradan. Nasıl ben anlamıyorum.
Benim buna uçsa o dışarıya uçan.
Ayıp değil mi? Abi diyoruz o kadar.
Yo, yo, Cyber burada asıl tilt olur oğlum. Steam'den de bir hazır edin bak.
Ne var?
Ne yapıyorsun lan?
Koltuk yumrukluyor.
Ne oldu lan?
Ama ben kaybetmeyi sevmiyorum ya.
Oğlum sen bizi kazandın ama arkadaş olarak.
Ya zaten arkadaş.
Ya ama yeni bir arkadaş daha kazandın.
Kim?
Batuhan'ı seni s**ti ya götten.
Ya çocuğu niye sinir ettin oğlum akşam akşam yani.
Yapma, Yapma ya.
Çocuğu niye derde soktun akşam akşam ya?
Pyramid UFO o sasiye döndük ya. Pyramid UFO videoları aç falan. Wow wow dış.
Abi beni yanlış anladın, konuşarak destek olur musun? Kumar batağına düştü çocuk. Adı Ali. Ali. Hayatta inenler çıkanlar her zaman olacaktır. Bunu yaşayan ilk kişi sen değildin. Son kişi de sen olmayacaksın. İleride dönüp baktığında arkaya gülüp geçeceğin hiçbir şey için tecrübedir ya, iyi ki yaşamışım ki bu halime gelmişim diyeceğin hiçbir şey için şimdiden canını çok fazla sıkma. Gene sık, gene sık ki gelişesin, öğrenesin ama çok da sıkma. Depresyona girme. Oldu mu? Benim moralimi düzelttiğin için teşekkür ederim. Sayende illegal yola ulaşmaya karar verdim. Gidip dark web'te iş ilanı
Bunu görmüştüm. Güzel.
Geldi.
Nope. Nope.
Hi guys, how are you doing today? I can play Raze or Sage. What you want? Hey guys.
Can you play Raze please? Thank you.
Okay bro. Thanks for.
Okay.
Kes sesini a**ına koydum salağa.
Jet'i de nokladı.
Oley.
Niye söyledin?
Attırsanıza ya.
Ya
sen halledersin be. Sana bir şey Allah aşkına. Ben öldüm. Sakın ölme.
Can abi. Can abi bunu çok yanlış bir anda söyledin.
Şu an hiç ölmemen lazım.
Can abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an seni izliyorum. Bir şey yapmıyorum. <laughs> Müthiş. Zıpla kız. Kaç kız onlardan?
Can abi beni niye izliyorsun?
Çok komiksin çünkü şu an.
Merdiven cover olarak kullanırız. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Sami! Sami nereye gidiyoruz oğlum? Lan nasıl durduracağım? Anasını s**eyim, böyle bir şey mi var ya?
Bu ne oyunu? Bu ne oyunu? Bu ne oyunu? Ben oynayacağım.
Lan gir içine, gir içine, giremiyor musun?
Girilmiyor, girilmiyor.
Ananı s**eyim Sami!
Ben de.
Ahını aldım ya, yemin ederim.
Ben de gireyim mi?
Ben de gireyim mi?
Gireyim mi, gireyim mi?
Gir gir.
Yo. Hep içimde yara, kaldı bu bela. Şimdi baktım buradan durdum düştüm dara. Param yoktu cebimde ama çıktım yola. A, yo ve bela. Attım Valorant'ta bir tane bela. Ta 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 taradım ona. Arabada yattım kalktım ama güneş yine doğdu içimde.
Kötü değil bu arada
Hep bu kapkara. O dediler bana. Ama ben yılmadım asla. Şimdi sen de İsa.
Devam etmem gerekliydi, son 3 yılım kaldığında dünyada belalıydım. Bakın belimde bir silahla çağırdılar beni. Bugün yan yanayken hiçbir şeyim yoktu, bugün akıl sıra.